Merhaba arkadaşlar, coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu yerin oluşumu, dış kuvvetler ve dış kuvvetlerde etkili bir güç olan dalga ve akıntıların etkisi. Şimdi gelin hep birlikte dalga ve akıntıların oluşturduğu yer şekilleriyle dersimize başlayalım. Okyanus, deniz ve göl yüzeyinde oluşan dairesel salınım hareketlerine dalga adı verilmektedir. Rüzgarlar dalgaların oluşumunun temel nedenidir. Dalgaların oluşumunda deprem, heyelan, gelgit ve volkanizmanın da etkisi olmaktadır. Akıntılara gelecek olursak, okyanus ve denizlerdeki suların bulundukları yerden başka bir yere gitmesi olayına akıntı adı verilmektedir. Akıntıların oluşumunda etkili olan faktörlere gelecek olursak, sürekli rüzgarlar. Sevgili arkadaşlar, sürekli rüzgarlar alize rüzgarları, batı rüzgarları ve kutup rüzgarlarıdır. Bu rüzgarlar yıl boyunca aynı yönde eserken geçtikleri okyanus yüzeylerindeki su kütlelerini sürükleyerek okyanus akıntılarını oluşturmaktadırlar. Sorumuza gelecek olursak, okyanus, deniz ve göl yüzeyinde oluşan dairesel salınım hareketlerine dalga adı verilir. Açık denizlerde dalgalar daha güçlüdür. Dalgaların oluşmasında etkili olan faktörler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz deniyor. Şimdi gelin hep birlikte aşağıdaki şıklarımızda verilen etmenleri tek tek ele alalım. Rüzgarlar. Rüzgarlar özellikle okyanus ve denizlerde akıntıların oluşmasında, dalgaların oluşmasındaki en etkili güçtür. Temel nedenidir. Depremler. Bildiğiniz gibi deniz ve okyanus tabanlarında meydana gelen levha hareketlerine ve kırılmalara bağlı olarak sular harekete geçer ve dalgaları oluşturur. Volkanizma da aynı şekilde. Deniz ve okyanus tabanlarında meydana gelen volkanik patlamalar burada da yine dalgaların oluşmasında etkili bir güç olarak karşımıza çıkmaktadır. Gelgit etkisi ise Ay dünyanın etrafında dönerken dünyaya yaklaşır ve uzaklaşır. Yaklaşma ve uzaklaşma eğilimi Ay ve dünya arasındaki çekim etkisi nedeniyle özellikle okyanuslarda, denizlerde de tabii ki gelgit suların ilerleyip geri çekilmesini yani dalga ve akıntıların oluşmasında etkili bir güç olarak karşımıza çıkar. Ancak aşırı yağışlar sevgili arkadaşlar dalgaların oluşmasında etkili bir güç değildir. Doğru cevap seçeneğimiz D olacaktı sevgili arkadaşlar.
Dalgaların oluşmasında, akıntıların oluşmasında etkili olan bir diğer kuvvet seviye farkı. Denizlerin üst kısmını ifade eder. Özellikle boğazlarla birbirine bağlanan denizlerde görülmektedir. Yağış miktarının fazla, buharlaşmanın az olduğu yerlerde deniz seviyesi daha yüksektir. Seviyesi yüksek olan denizlerden seviyesi daha düşük olan denizlere doğru üst akıntılar meydana gelmektedir. Türkiye'de Marmara Denizi'nde bu nedenle Karadeniz'in suları üst akıntı, Akdeniz'in suları dip akıntı şeklinde hareket etmektedir. Gelelim yoğunluk farkına. Denizlerin alt kısmını ifade etmektedir. Sıcaklığın ve buharlaşmanın fazla olduğu yerlerde yoğunluk daha fazladır. Yoğunluğu daha fazla olan denizlerden yoğunluğu daha az olan denizlere doğru alt akıntılar oluşmaktadır. Akdeniz'den Karadeniz'e doğru haritamızda da gördüğümüz gibi. Sorumuza gelecek olursak, Marmara Denizi'nde İstanbul ve Çanakkale boğazlarında yağış miktarının fazla, buharlaşmanın az olduğu Karadeniz'den nokta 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 nedeniyle üst akıntı oluşurken, sıcaklığın ve buharlaşmanın fazla olduğu tuzlu Akdeniz'den nokta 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 nedeniyle dip akıntı oluşur. Buna göre yukarıda numaralandırılan boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir deniyor. Yukarıdaki açıklamada sevgili arkadaşlar, bir numarayla gösterilen boşlukta yağış miktarının fazlalığı ve buharlaşmanın da az olması vurgusu yapılmıştır. Bildiğiniz gibi Karadeniz'de yağış miktarı oldukça fazla, buharlaşma da azdır. Bu durum seviye farkı nedeniyle bir akıntı oluştururken, Akdeniz'de sevgili arkadaşlar sıcaklığın ve buharlaşmanın fazla olması tuzlu olmasına, yani yoğunluğun fazla olmasına neden olduğundan dolayı Akdeniz'den de yoğunluk farkı nedeniyle dip akıntı oluşturmaktadır. Bu sebepten dolayı bir numaraya seviye farkı, iki numaraya ise yoğunluk farkı kavramları gelmelidir. Sırasıyla doğru eşleştirmenin E seçeneğinde bir arada verildiğini görüyoruz. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz E olacaktı sevgili arkadaşlar. Akıntıların oluşmasında etkili olan bir diğer güç, gelgit, bir diğer adıyla medcezir. Güneş ve daha çok ayın dünya üzerindeki çekim kuvvetine bağlı olarak Deniz seviyelerinde görülen periyodik salınımlardır. Kıyılarda akıntıların oluşumunu sağlar. Kıyıların şekillenmesinde dalgalarla birlikte etki etmektedir. Akarsuların ağız kısmında aşındırma yaparken haliçlerin oluşumunu sağlamaktadır. Dalgaların kıyıda biriktirme yapmasını engelleyerek etkili olduğu kıyılarda lagün, tombolo, kıyı oku gibi dalga birikim şekillerinin oluşumunu da engellemektedir sevgili arkadaşlar. Gelelim dalga aşınım şekillerine. Dalga aşınım şekillerinden en bilindik olanı falezlerdir. Bir diğer adıyla yalıyarlar. Dalgalar özellikle dağların kıyıya paralel olarak uzandığı yerlerde kayaların alt kısmını aşındırır ve zamanla alt kısmı aşınan kayaların üst kısmı çöker. Böylece deniz kıyısında uçurumlar meydana gelir. Falezli kıyılarda dalga aşındırması sonucu mağaralar, tüneller ve köprüler de oluşmaktadır. Bir diğeri aşınım platformu. Dalga aşındırması sonucunda falez ile kıyı arasında oluşan düzlüklere ise aşınım platformu adı veriyoruz. Dalga birikim şekillerine gelecek olursak, plajlar en bilindikleri. Dalgaların kum ve çakılları sığ kıyılarda biriktirmesi sonucunda oluşan kumsallara plaj adı verilmektedir. Bir diğer dalga birikim şekli kıyı oku. Dalgaların taşıdığı malzemeyi deniz içindeki kıyıya paralel bir şekilde biriktirmesi sonucunda meydana getirmektedir. Kıyı kordonu ise kıyı oklarının bir koy veya körfezin önünü kapatacak kadar büyümesiyle oluşan birikim şeklidir. Lagünlere gelecek olursak, kıyı oklarının zamanla büyüyerek, şekilde de görüldüğü gibi bakınız şu kıyı okunun zamanla ilerleyip bakınız büyüyerek demek bu demektir. Kıyı kordonuna dönüşerek bir koy veya körfezin önünü kapatması sonucunda bakınız burayı kapatıyor ve bunun sonucunda burada bir göl alanı haline geliyor. Şu göstermiş olduğum alan. Bu alanlara biz lagün adı veriyoruz ve lagünler oluşur. Deniz kulağı veya kıyı set gölü de denmektedir. İstanbul'daki Küçükçekmece ve Büyükçekmece ile Terkos, bir diğer adıyla Durusu gölleri bu şekilde meydana gelmiştir. Bir diğer dalga birikim şekli olan Tombolo, bir diğer adıyla Saplı Ada. Kıyıya yakın bir adanın zamanla kıyı okları ile, bakınız kıyıya yakın bir adamız var ve burada bakın kıyı okuyla zamanla birleşecek ve tomboloyu oluşturacak. Karaya bağlanıp yarımadaya dönüşmesi sonucunda oluşur. Sinop İnceburun ve Balıkesir'deki Kapıdağ Yarımadası bu şekilde meydana gelmiştir sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, sorumuza dönecek olursak dalga ve akıntıların etkisiyle kıyılarda aşınım ve birikim şekilleri meydana gelmektedir. Buna göre yukarıdaki yer şekillerinden hangileri dalga aşındırması sonucunda oluşmuştur deniyor. Kavrama lütfen dikkat. Dalga aşındırması. Şimdi gelin hep birlikte numaralandırılarak verilen yeryüzü şekillerinden hangilerinin dalga aşındırması sonucunda oluştuğunu bulmaya çalışalım. Bir numaraya baktığımızda aşınım platformunu görüyoruz. Bildiğiniz gibi dağların kıyıya paralel olarak uzandığı alanlarda dalga ve akıntılar kıyıyı aşındırarak önce falezleri meydana getirir. Falezlerle kıyı arasındaki düzlükler ise aşınım platformunu oluşturur. Yani dalga aşındırması sonucunda meydana gelmiştir. Cevaplarımızın arasında bir numara olmalıdır. İki numaraya baktığımızda ise tomboloyu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Tombolo ise sevgili arkadaşlar bildiğiniz gibi kıyı oklarının bir adayı birleştirip yarım adaya dönüştürmesi sonucunda meydana getirmektedir. Mesela Kapıdağ Yarımadası gibi. Yani bu oluşum dalga aşındırması değil, dalga biriktirmesi sonucunda meydana gelmiştir. iki numara cevaplarımızın arasında yer almayacak. üç numaraya baktığımızda ise sevgili arkadaşlar falezi görüyoruz. Falezler de az önce de belirtmiş olduğum gibi özellikle dağların kıyıya paralel olarak uzandığı alanlarda dalgaların kıyıyı aşındırarak meydana getirmiş olduğu dik uçurumlardır. Ve bu oluşum dalga aşınım sonucu oluştuğu için falezler de cevaplarımızın arasında yer almalıdır. Kıyı oklarına gelecek olursak özellikle sığ kıyılarda dalgaların kıyıya uzanıp kıyıya dipten getirmiş olduğu materyalleri biriktirmesiyle meydana getirmektedir. Yani dalga birikim şeklidir. O halde dört numarada cevaplarımızın arasında yer almayacaktır. Doğru cevap seçeneğimiz dalga aşındırması sonucunda oluşanlar sorulduğu için bir, üç yani B seçeneği olacaktı sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuzda Gelgit ayın çekim kuvvetine bağlı olarak deniz seviyelerinde görülen periyodik salınımlardır. Gelgit kıyılarda akıntıların oluşumunu sağladığı gibi kıyıların şekillenmesinde dalgalarla birlikte etkili olmaktadır. Dalgaların kıyıda biriktirme yapmasını da engellemektedir. Buna göre gelgitin etkili olduğu bir yörede aşağıdaki kıyı şekillerinden hangisinin görülmesi beklenir deniyor.
Öncelikle sevgili arkadaşlar, gelgitin etkili olduğu kıyılarda dalga birikim şekilleri görülmez. Dalga aşınım şekilleri görülür. Özellikle Haliçli kıyılar gelgitin etkisiyle meydana gelmektedir. Peki neden dalga birikim şekilleri görülmez? Çünkü gelgitin etkisiyle sular kıyıdaki birikimleri alıp deniz veya okyanustan içerileri doğru götürerek birikimi engellemektedir. O halde aşağıdaki şıklarımıza baktığımızda lagünler dalga birikim şeklidir. Plajlar dalga birikim şeklidir. Tombolo dalga birikim şeklidir. Kıyı oku dalga birikim şeklidir. Ve tüm bu şekiller sevgili arkadaşlar, kıyının sığ olduğu bölgelerde dalga ve akıntıların olmayışına bağlı olarak sevgili arkadaşlar, yoğun bir akıntı, gelgit etkisinin olmamı, olmayışına bağlı olarak dalgaların biriktirmesiyle meydana getirmiş olduğu yeryüzü şeklidir. O halde sevgili arkadaşlar, gelgit etkili ise lagün, plaj, tombolo ve kıyı oku gibi birikimler gerçekleşmeyecektir. Falezlere baktığımızda bu tip alanlarda sevgili arkadaşlar, dağların kıyıya özellikle paralel olarak uzandığı alanlarda dalgaların kıyıya vurarak dik uçurumlu kıyılar meydana getirdiğini görürüz. Yani böyle bir yörede falezlerin görülmesi beklenir. Doğru cevap seçeneğimiz C, falez olacaktı sevgili arkadaşlar. Gelelim kıyı tiplerine sevgili arkadaşlar. Boyuna kıyılar. Dağların kıyıya paralel olduğu kıyılardır. Dalgalar kıyıya paralel dağları aşındırarak uçurumların olduğu yüksek kıyılar meydana getirir. Hatırlayacaksınız, bu tip kıyılara biz falezli kıyılar adı veriyorduk. Boyuna kıyıların özelliklerine gelecek olursak, kıyılar yüksektir. Bu yüzden derinlik fazla, kıta sahanlığı dar, dalga aşındırması etkin ve falez oluşumu yaygındır. Kıyı ile iç kesimler arasındaki ulaşım zor, yol yapım maliyetleri yüksektir. Ulaşım ancak doğal geçitler ve tünellerle sağlanabilir. Deniz etkisi iç kısımlara kadar sokulamaz. Girinti çıkıntılar azdır. Kıyıda koy, körfez, ada, yarımada gibi yer şekillerine az rastlanmaktadır. Karadeniz ve Akdeniz kıyıları boyunca boyuna kıyı tipi görülmektedir. Bakınız, hem Karadeniz'de dağların kıyıya paralel uzandığını hem Akdeniz'deki dağların kıyıya paralel uzandığını görüyoruz ve bu tip alanlarda boyuna kıyı tipi oldukça yaygındır.
Gelelim enine kıyılara. Sevgili arkadaşlar, dağların kıyı çizgisine dik uzandığı kıyılarda görülmektedir. Dalgalar, dağlar arasındaki vadileri aşındırarak girinti çıkıntının fazla olduğu alçak kıyıları meydana getirmektedir. Enine kıyının görüldüğü yerlerin özelliklerine gelecek olursak, kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım kolay, yol yapım maliyeti ise düşüktür. Kıyı çok girintili çıkıntılı bir yapıya sahiptir. Kıyıda koy, körfez, ada, yarımada gibi yer şekilleri fazladır. Kıyı derinliği az, kıta sahanlığı geniş, delta oluşumu kolay, falez oluşumu zordur. Deniz etkisi iç kesimlere kadar sokulabilmektedir enine kıyılarda. Enine kıyılar sevgili arkadaşlar, enine kıyı tipine örnek. Ege kıyıları enine tipi kıyıya örnektir. Bakınız, Ege bölgesindeki dağların kıyıya dik bir şekilde uzandığını ve kıyıdaki dalga ve akıntıların burada girintili ve çıkıntılı bir yapı meydana getirdiğini görüyoruz. İşte Ege kıyıları sevgili arkadaşlar enine kıyı tipine örnektir. Gelelim Ria kıyı tipine. Eski akarsu yataklarının veya vadilerinin denizin ilerlemesi sonucunda sular altında kalması sonucunda meydana gelirler. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve İstanbul'da bulunan Haliç, ayrıca Fransa ve İngiltere'nin Manş Denizi kıyıları bu şekilde meydana gelmiştir. Dalmaçya tipi kıyılara gelecek olursak, denize paralel uzanan dağlar arasındaki vadilerin denizin yükselmesi sonucunda sular altında kalmasıyla meydana gelir. Böylece dağlar ve tepeler kıyıya paralel uzanan ada görünümü alırlar. Türkiye'de Akdeniz'de Antalya, Kaş, Kale, Fethiye kıyıları ve Adriyatik Denizi'nin doğu kıyıları bu tip kıyılara örnek olarak gösterilmektedir. Limanlı kıyılara gelecek olursak, koy ya da körfezlerin giriş kısımlarının kıyı oklarıyla büyük kısmının kapanmasıyla ya da geniş tabanlı vadilerin deniz sularıyla dolması sonucunda oluşmuştur. Koy ya da körfezin ön tarafı kıyı oklarınca kapanırsa kıyı okları doğal dalga kırana dönüşür. Böylelikle bu koy ya da körfezler doğal liman haline gelmektedir. Fiyort tipi kıyılara gelecek olursak, eski buzul vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşan kıyı tipine örnektir. Fiyort tipi kıyıların bulunduğu bölgelerde çok sayıda koy, körfez ve yarımada bulunmaktadır. İskandinav Yarımadası'nda fiyortlar oldukça yaygındır. Ayrıca Kanada, Alaska, İzlanda, Batı İskoçya, Patagonya, Batı Antarktika, Norveç kıyıları da fiyort kıyı tipine örnek teşkil etmektedir.
Skyer tipi kıyılara gelecek olursak, buzulların oluşturduğu hörgüç kayalar ve morenlerin sular altında kalmasıyla meydana gelen kıyı tipleridir. Bu kıyılarda adalar fazladır. İskandinav Yarımadası'nda oldukça yaygındır. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuza gelecek olursak, yukarıdaki şekilde aşağıdaki kıyı tiplerinden hangisi gösterilmiştir deniyor. Sevgili arkadaşlar, şeklimize bakacak olursak, denizin kıyıdan içeriye doğru girintili ve çıkıntılı bir yapı gerçekleştirdiğini ve kıyının hemen gerisindeki dağlarında kıyıya dik bir şekilde uzandığını görüyoruz. Bu tip alanlarda dalga ve akıntılar kıyıda girintili ve çıkıntılı bir yapı, girintili ve çıkıntılı bir kıyı tipi oluşturur. Biz buna enine kıyılar adı veriyoruz ve bizim ülkemizde de Ege bölgesinde oldukça yaygındır. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz C, enine kıyılar olacaktı sevgili arkadaşlar. Boyuna kıyılar olamaz çünkü dağlar kıyıya paralel olmalıydı. Limanlı kıyılar olamaz sevgili arkadaşlar. Bu tip alanlarda doğal bir şekilde kıyı okları uzanmış ve içerilere doğru bir liman oluşması gerekirdi. Fiyortlu kıyılar oluşamaz çünkü fiyortlu kıyılar kutup bölgelerine yakın soğuk kuşaktaki soğuk iklimlerde meydana gelmiş, özellikle buzulların bir dış kuvvet olarak ön plana çıktığı bir yeryüzü şekliydi. Haliçlerse sevgili arkadaşlar okyanuslarda etkilidir. Denizde etkili değildir. Bu sebepten dolayı bu şıklarımız olamaz. Doğru cevap seçeneğimiz C, enine kıyılar olacaktı sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuzda Fiyort ve Skyer kıyı tipinin görüldüğü bir ülke için. Lütfen şekillere dikkat. Fiyort tipi kıyılar ve Skyer tipi kıyılar. Böyle bir ülke için aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir ifadesine yer verilmiş. Şimdi gelin hep birlikte aşağıdaki şıklarımızı tek tek yorumlamaya çalışalım. A seçeneğinde akarsuların hidroelektrik enerji potansiyeli fazladır. Akarsuların hidroelektrik enerji potansiyeli demek hızlı ve güçlü aktığı, eğimin fazla olduğu alanlar için kullanılan bir kavramdır. Ancak yukarıya baktığımızda fiyort ve Skyer kıyı tipinin görüldüğü yerlerde ancak buzulların etkisinden bahsedebiliriz, akarsuların değil. O yüzden A seçeneğini eliyorum. B seçeneğinde dört mevsim belirgin olarak yaşanmaktadır. Hayır, dört mevsim belirgin olarak yaşanamaz. Çünkü fiyort ve Skyer tipi kıyılar soğuk iklim kuşağında etkilidir. Yani kutup kuşağında. O halde orta kuşakta etkili olmayacağına göre dört mevsim belirgin olarak yaşanmaz. B seçeneğini de eliyorum.
C seçeneğine baktığımızda soğuk kuşakta yer almaktadır. Doğru bir ifadedir ve aynı zamanda cevabımızdır C seçeneği. Çünkü fiyort ve Skyer kıyı tiplerinin oluştuğu alan özellikle buzulların aşındırıcı bir güç olduğu soğuk bölgelerdir. Bu sebepten dolayı fiyort ve Skyer tipinin görüldüğü bir ülke soğuk kuşakta yer almaktadır ifadesi kesinlikle söylenebilir. O yüzden doğru cevap seçeneğimiz C'dir. D seçeneğine baktığımızda kalıcı kar alt sınırı yüksektir ifadesine yer verilmiş. Lütfen cümleye dikkat. Kalıcı karlar çok yüksekte gözüktüğüne göre demek ki burası ortam olarak çok sıcak bir bölge. Fakat Skyer ve fiyort tipi kıyılar sıcak yörelerde görülmez. O yüzden kalıcı kar alt sınırı yüksek değil alçaktır. O yüzden D seçeneğini de geçiyorum. E seçeneğine baktığımızda kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürmektedir. Fiyort ve Skyer tipi kıyılar sevgili arkadaşlar her iki yarım kürede de görülmektedir. Bu sebepten dolayı bu genel, böyle bir genelleme yapamayız. Yani kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürmektedir genellemesi kesin değildir. Güney yarım kürede de etkili olabileceği için. O yüzden E seçeneğini de eliyorum. Az önce de belirttiğim gibi doğru cevap seçeneğimiz C olacaktı sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Haliçli kıyılarla devam edelim. Yükseltisi az ve akarsularla hafifçe yarılmış bir platonun veya tepelik bir alanda bulunan vadilerin aşağı kesimlerinin gelgit olayları sonucunda sular altında kalmasıyla oluşan kıyı tipidir. Okyanusa kıyısı olan yerlerde görülür. Batı Avrupa kıyılarında Haliçli kıyılar yer almaktadır. Kuzey Avrupa kıyılarındaki önemli limanlar buna örnektir. Vad tipi kıyıya gelecek olursak, gelgit olayının etkili olduğu alçak kıyılarda gelgit esnasında sular çekildiğinde deniz dipleri yüzeye çıkar. Gelgit etkisiyle suların tekrar kıyıyı doldurması sonucunda oluşan kıyı tipleridir. Batı Avrupa kıyılarında yaygındır. Mercan kıyı tipine gelecek olursak, mercanlı kıyılara tropikal kuşakta rastlanır. Çünkü mercan adı verilen canlılar sığ ve sıcak sularda yaşarlar. Bu canlıların kalıntısı üst üste birikerek bazen deniz yüzeyine kadar çıkmakta ve mercan adaları ya da atol adı verilen şekilleri oluşturmaktadır. Sorumuza gelecek olursak sevgili arkadaşlar, Marmara bölgesinin kıyılarını dolaşan bir turist kafilesi aşağıdaki kıyı şekillerinden hangisini göremez deniyor. Şimdi gelin hep birlikte aşağıdaki şıklarımızda verilen yeryüzü şekillerini tek tek ele alalım.
Öncelikle A seçeneğinde falezlere yer verilmiş. Marmara bölgesinin Karadeniz'e kıyısı bulunmaktadır. Karadeniz'e kıyısının bulunması dik kıyılar ve böylelikle falezlerin bulunduğunu söyleyebiliriz. O yüzden A seçeneğini eliyorum. Tombolo olaraksa sevgili arkadaşlar, Saplı Ada bir diğer adıyla kıyı oklarının adayı kıyıya bağlamasıyla oluşan Kapıdağ Yarımadası örnek olarak gösterilir. O yüzden B seçeneğini de eliyorum. Lagünler bir diğer adıyla kıyı set gölleri. Sevgili arkadaşlar, Marmara bölgesinde Küçükçekmece ve Büyükçekmece ile duru su gölleri lagünlere örnektir. C seçeneğini de eliyorum. Riyalı kıyıya geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar, İstanbul ve Çanakkale boğazları sular altında kalmasıyla oluşan, akarsu vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşan Ria kıyı tipine örnektir ve D seçeneğini de eliyorum. Haliçli kıyı tipi Marmara bölgesinde görülmez. Çünkü sevgili arkadaşlar, ülkemizde ve tabii ki Marmara bölgesinde gelgit etkisizdir. Bu sebepten dolayı Haliç tipi kıyılar görülmez. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz E, Haliçli kıyı olacaktı. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuzda ayın ve güneşin çekimi etkisiyle oluşan gelgit, bir ay gün olan yirmi dört saat elli dakika içinde okyanus kenarlarındaki denizlerdeki iki kez yükselme, iki kez alçalma şeklinde kendini gösterir. Gelgitin etkili olduğu kıyılarda gelgit akıntılarıyla akarsuyun getirdiği materyaller açıklara taşınır. Akarsu ağzı da aşınarak zamanla huni biçiminde genişler. Bu kıyı şekline Haliç adı verilmektedir. Sular yükselince, Haliçli kıyı çekilince Vat kıyısı oluşmaktadır. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda yandaki şekli de verilen kıyı tipi aşağıdaki ülkelerin hangisinde görülmez deniyor sevgili arkadaşlar. Yandaki şekilde Haliçli kıyı tipi oluştuğunu görüyoruz. Haliçli kıyı tipinin oluşmasında açıklamada da belirtildiği gibi gelgitin etkili olduğu kıyılar gereklidir. Şıklarımıza baktığımızda Almanya, Hollanda, İngiltere ve Fransa. Bu ülkelerin hepsinin okyanusa kıyısının olduğunu görüyoruz. Okyanusa kıyısı olan yerlerde gelgit etkilidir. Ve gelgit genliği yüksek olduğu için bu tip kıyılarda Vat tipi kıyılar, Haliçli kıyılar görülür. O yüzden bu seçenekler olamaz. Ancak İtalya'ya baktığımızda sevgili arkadaşlar, denize kıyısı vardır. Yani Akdeniz denizine. Denizlerde gelgit etkisiz olacağından dolayı şekilde gösterilmiş olan Haliç tipi kıyılarda görülmeyecektir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz C, İtalya'dır sevgili arkadaşlar.